Sevgili çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf matematik dersimizde verilmeyen toplananı bulma konusunu konuşacağız çocuklar. İlk olarak toplanan nerededir, nedir? Bu terimleri bir bakalım. Toplama işleminde hangi terimler vardı? Toplama işlemi bu şekildeydi biliyorsunuz. Peki hangi terimler vardı? Toplanan terimi vardı. Yine toplanan terimi vardı. İkinci toplanan ve sonucumuz yani toplam terimi vardı. İlk önce bunları bir hatırlayalım. Toplanan, toplanan ve toplam terimleri vardı. Biz şimdi verilmeyen bir tane toplananı nasıl bulunduğunu bakacağız çocuklar. İki tane yöntemimiz var. Birinci yöntem klasik yöntem. Bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan diğer toplanan yani verilen toplanan çıkarılır. Bu klasik yöntemdi. İkinci yöntemimiz ise ekleme yöntemi çocuklar. Daha çok bu yönteme yöneleceğiz artık. Evet, sorumuz üzerinden iki yöntemi de bir kullanalım, hatırlayalım bakalım. Bir lokantada çarşamba günü dört yüz seksen yedi müşteri geldi. Bu müşterilerin yüz yirmi dördü sabah geldiğine göre akşam gelen müşterilerin sayısını bulalım. Peki sabah yüz yirmi dört müşteri gelmiş çocuklar. Bu sabah gelen müşteri. Peki akşam ne kadar müşteri geldi? Bilmiyoruz. Akşamı bilmiyoruz. Peki toplam ne kadar geldi? dört yüz seksen yedi müşteri geldi. Evet. dört yüz seksen yedi müşteri geldi. Peki ne yok? Toplanan yok. Toplanan yoksa ne yapacağız? Birinci yöntemi bir uygulayalım bakalım. Toplanan yoksa çıkarma yapacağız. Çıkarılır dedi. Peki dört yüz seksen yediden yüz yirmi dördü çıkarıyoruz. Birler basamağından başladık. yediden dört çıktı. üç, sekizden iki çıktı. altı, dörtten bir çıktı. üç. Biz üç yüz altmış, üç yüz altmış üç müşteriyi bulduk. Akşam da üç yüz altmış üç müşteri gelecekmiş. Bu birinci yöntem. Peki ikinci yöntemde nasıl yapacağız? Hemen yine yazıyoruz. yüz yirmi dört sabah geldi. Akşamı bilmiyorum. Artı dört yüz seksen yedi. Bu ikinci yöntem. Nasıl yapıyoruz? Ekleme yöntemi. Ne yapacağız? Birler basamağından başlıyoruz. dörde kaç eklersem yedi yapar? dördün üstüne sayıyorum. beş, altı, yedi. üç saydım.
Onlar basamağına geçtim. ikiye kaç eklersem sekiz yapar? ikiden sekize kadar sayacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı saydım. Yüzler basamağı bire kaç eklersem dört yapar? birden sonra sayıyorum. iki, üç, dört. üç saydım. üç yüz altmış üç. Bunu da bu şekilde verilmeyen toplananı bulduk çocuklar. Peki. İki yöntemi kullandık. Şimdi diğer örneklerimizle dersimize devam edelim çocuklar. Kitap okumayı seven Melek'in okuduğu kitaplardan biri iki yüz on altı, diğeri yüz yetmiş sekiz sayfadır. Melek'in okuduğu toplam sayfa sayısı dört yüz altmış yedi olduğuna göre üçüncü, okuduğu üçüncü kitap kaç sayfadır? Evet çocuklar, üç toplananlı bir toplama işlemi. Birinci say-, birinci kitap iki yüz on altı sayfa. İkinci kitap yüz yetmiş sekiz sayfa. Üçüncü kitabı bilmiyoruz. Toplam okuduğu sayfa sayısı dört yüz altmış yedi çocuklar. Ne yapalım? Ekleme yöntemini kullanalım. Birler basamağından başlıyoruz. sekiz, altı daha on dört. on dörde kaç eklersek on dörtten büyük birler basamağında yedi olan sayıyı buluruz. Yani on yediyi. on dörde on yediye kadar sayıyorum. on beş, on altı, on yedi. üç saydım. on yedinin yedisi elde var bir. bir, bir daha iki. yedi de burada var dokuz. dokuza kaç eklersem dokuzdan büyük birler basamağında altı olan bir sayı yani on altıyı bulurum. dokuzdan sonra on altıya kadar sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı yani yedi. on altının altısı elde var bir, iki, bir daha üç. Bir de burada var dört. Bizim zaten toplamımız dörttü. O zaman burası sıfır çocuklar, sayımız yetmiş üç. Diğer şekilde nasıl yaparız? Onu da hemen göstereyim size. iki yüz on altı birinci toplanan, yüz yetmiş sekiz ikinci toplanan, üçüncü toplananı bilmiyorduk. Üçüncü okuduğu kitabın sayfa sayısı ve dört yüz altmış yedi çocuklar toplam sayfa sayısı. Peki ne yaparız çocuklar? İki tane toplananı toplarız. Toplamdan çıkarırız. iki yüz on altı artı yüz yetmiş sekiz. altı, sekiz daha on dördün dördü elde var. bir, bir, bir daha iki, yedi de burada var. dokuz, iki, bir daha üç. Toplamdan çıkarırız. dört yüz altmış yediden üç yüz doksan dördü çıkarırız. dokuzdan dört çıktı, yediden dört çıktı. üç, altıdan dokuz çıkmaz. Bir yüzlük aldım. on altı tane onluk yaptı. Burada üç kaldı. on altıdan dokuz çıktı. yedi, üçten üç çıktı. sıfır. İki yöntemde de biz yetmiş üç sayısını yani üçüncü okuduğu kitabın sayfa sayısını bulduk çocuklar. İkisinde de yetmiş üç sayfaymış bizim üçüncü kitabımız. Bu birinci yöntem, bu ikinci yöntem. Peki. Şimdi diğer sorumuza devam edelim. Bazı topla, toplama işlemlerinde bazı rakamlar eksik kalır. Bizler de bunu ekleme yöntemiyle buluruz çocuklar. Peki. Diğer sorumuzda bir işlem verilmiş. Bu işlemde üçgen ve kare toplamının sonucunu bize soruyor. Bakalım. Birler basamağından başladık. beşe kaç eklersem yedi yapar? beşten sonra sayıyorum yediye kadar. altı, yedi, iki. Bizim üçgenimiz ikiymiş. dokuza kaç eklersem dokuzdan büyük bir sayı yapar? Yani on altı yapacak. dokuzdan on altıya kadar sayıyorum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi. dokuz, yedi daha on altının altısı elde var. bir, altı, bir elde var. yedi, bir de burada var sekiz. Demek ki doğru yaptık. Üçgenimiz iki, karemiz yedi. Toplamını soruyor bize. yedi, iki daha dokuz yapar. Bu şekilde sorumuzun cevabını bulduk. Peki. Şimdi alıştırmalarımızla dersimize devam edelim. Ekleme yöntemini kullanacağız çocuklar. Haydi bakalım başlıyoruz. yediye kaç eklersek dokuz yapar? yediden sonra dokuza kadar sayıyorum. sekiz, dokuz, iki. Yazdım. bire kaç eklersem yedi yapar? birden sonra yediye kadar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, altı daha yedi yapar. dörde kaç eklersem sekiz olur. beş, altı, yedi, sekiz. dört saydık. Bizim birinci sayımız dört yüz altmış ikiymiş çocuklar. Peki ikinci örneğimizde sekize kaç eklersem sekizden büyük birler basamağında iki olan sayı yani on iki yapar. dokuz, on, on bir, on iki, dört ekledim sekize. sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir daha iki. ikiye kaç eklersem sekiz yapar? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. altı saydım. Yazdım. Peki ikiye kaç eklersem dört yapar? üç, dört. Üzerine saydım. iki olarak buldum. Bu da iki yüz altmış dörtmüş çocuklar. üç toplananlı bir toplama işleminde nasıl yapacağız bunu? Birler basamağından başlıyoruz yine. altı, dört daha on. Toplam dokuzmuş. Yani ondan büyük olan birler basamağında dokuz olan sayı on dokuzdur. ona kaç eklersem on dokuz yapar? dokuz. on dokuzun dokuzu elde var bir. bir. bir daha iki. sekiz de burada var on. ona kaç eklersem on yedi yapar? yedi. on yedinin yedisi elde var bir. iki. bir daha üç. Bir de elde var dört. Bizim toplamımız kaç? beş. dörde bir ekledim. beş. O zaman benim sayım yüz yetmiş dokuzdur. Diğer örneğimizde beş, iki daha yedi. yediye kaç eklersem on üç yapar.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç yani altı. on üçün üçü elde var bir. bir, bir daha iki. sekiz de burada var on. ona kaç eklersem on dört yapar? dört. on dördün dördü elde var bir, üç, bir daha dört. Bir de elde var beş. Benim sayım altı. beşe bir eklersem altı yapar. Sayımız yüz kırk altıymış. yedi, üç daha on. ona kaç eklersem on dört eder. Üstüne sayıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört. dört. on dördün dördü elde var bir, altı, bir daha yedi, sekiz daha on beş. on beşe kaç eklersem on dokuz yapar. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. dört. on dokuzun dokuzu elde var bir, bir, bir daha iki, iki de burada var dört. dörde kaç eklersem yedi yapar. dörtten sonra sayıyorum beş, altı, yedi, üç olarak bulduk çocuklar. Diğer toplananımız da üç yüz kırk dörtmüş. Peki. Şimdi aşağıda toplama işlemlerinde verilmeyen rakamları bulalım bakalım çocuklar. bire kaç eklersem on yapar diye düşüneceğiz. birden sonra ona kadar sayıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz. dokuz, bir daha on. onun sıfırı elde var bir. beş, bir daha altı. altıya sekiz ekledim. on dört. on dördün dördü elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde var beş. Bizim sayımız dokuz ve dörtmüş. Peki diğer örnekte dokuz, yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. beş, bir de elde var altı. altıya kaç eklersem on iki yapar? yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, altı. Demek ki bizim buradaki sayımız altıymış. on ikinin ikisi elde var bir. altı, bir daha yedi, iki de burada var dokuz bizim sayımız. Peki beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir, altı, bir elde var yedi. yediye kaç eklersem dokuz yapar? sekiz, dokuz üstüne saydım. iki. ikiye kaç eklersem yedi yapar? Yüzler basamağında üç, dört, beş, altı, yedi, beş eklersem yedi yapar. Bunu da bu şekilde yaptık çocuklar. Peki son örneğimiz. Birler basamağından başladım yine. beş, üç daha sekiz, bir de elde var dokuz. yedi, altı daha on üç. on üçe kaç eklersem on dokuz yapar? on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, altı. on dokuzun dokuzu elde var bir, üç, bir elde var dört. dört de burada var sekiz. sekize bir eklersem dokuz yapar. Bu da bu şekilde çocuklar. Evet, bol örnekli bir ders oldu. Verilmeyen toplananı bulduk çocuklar. Verilmeyen rakamları bulduk. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.